Geleceğin lider ülke Türkiye'sinin mimarı, saygıdeğer Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey ilimizi şereflendiriyor. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Kıvrım kıvrım akan Sakarya gibi coşup çağlıyorsunuz. 15 gün sonraki demokrasi şöleni için sırtında Türk tarihi bulunan Sakarya'nın da görüşünü alalım istedik. Sizler şahlanmış kardeşliğin eseri, Türk milletinin soylu evlatlarısınız. Sakarya birdir, millet tektir. Tefrika ve tezvirata asla prim verilmeyecektir. Türkiye'nin bekası risk altındadır. Türkiye'nin güvenliği günden güne aşınmaktadır. Biliniz ki biz güçlü olmazsak istiklalimizle oynayacaklar. Biz diri kalmazsak istikbalimizi elimizden alacaklar. Bu kadar yoğun ve karmaşık tehlikeler karşımızda duruyorken ikbal kaygısı taşıyamayız. Nefsimize teslim olamayız. Egolarımıza tamam diyemeyiz. Düşünmemiz gereken bir devletimiz vardır. Savunmamız gereken bir vatanımız vardır. Varlığını korumamız gereken bir milletimiz vardır. Dalgalandırmamız gereken bir bayrağımız vardır. Ve bu bayrağımıza eş tutulmaya çalışan bez parçalarına, milletimize meydan okuyan düşmanlık paçavralarına da asla tahammülümüz yoktur. Hatırlarsanız 28 Mart 2017 Salı günü Kerkük Vilayet Meclisi bir oylama yaptı. Maalesef Barzani'nin Ankara ve İstanbul'da da göndere çekilen sözde bayrağının Kerkük'teki tüm resmi dairelerde asılmasına karar verildi. Yeni bir kepazelik, Böylece somutlaştı. Karar altına alındı. Dışişleri Bakanlığımız bu kararın yanlış olduğundan hareketle Türkiye'nin endişelerini tam ve yerinde bir şekilde açıkladı. Yine haklı çıktık. Keşke vaktinde samimi eleştirilerimiz duyulmuş, dikkate alınmış olsaydı. Keşke Peşmerge'nin melanet, emel ve hedefleri isabetle fark edilip gerekli tedbirler alınsaydı. Kerkük şu anda baskı ve dayatmayla kültürel haklarından kopartılmak istenmektedir. Türkmen kardeşlerimiz Peşmerge'nin taciz ve tahrikiyle boğuşmaktadır. Kerkük'ün Türk kimliğini silmek, Türkçeyi tasfiye etmek için küstah bir rekabet sahnelenmektedir. Sakarya'dan söylüyorum, muhataplarını uyarıyorum. Herkesin kendisine çeki düzen vermesini bekliyorum. Kerkük pırıl pırıl bir Türk şehridir. Bu hakikat Allah'ın izniyle değişmeyecektir. Türkmen eli namusumuza, misak-ı millinin hiç unutmadığımız çağrı ve sınırlarına emanettir. Kerkük dün Türktü, mutlaka ne pahasına, bedeli ne kadar ağır olsa da bugün Türktür, yarın da Türk kalacaktır. Dalgalanan gök bayrak inmeyecek. Türkmenlerin hakkını hiçbir terörist, hiçbir gaddar ve şiddet yanlısı gasp edemeyecektir. Kerkük Sakarya'dır, Musul Kocaeli'dir, Telafer Bolu'dur, Tuzhurmatu Düzce'dir. Türkmenlerin hakları, alacağımız varlıkları yeminimizdir. Barzani'den asla dost olmayacak, olsa da yalnızca üzerine basıp keseceğimiz post olacaktır. ABD eski başkan yardımcısı Biden bir defasında Barzani'ye demişti ki, müsterih olun, sizin de benim de ömrüm bağımsız bir Kürdistan kurulmasını görmeye yetecek. Kimin ömrünün neye yetip yetmeyeceğini, yaşadığı müddetçe neyi görüp görmeyeceğini sadece Cenab-ı Allah bilecektir.
Fakat bizim bildiğimiz, inandığımız bir şey vardır. Türk milleti aziz şehitlerimizin emsalsiz kahramanlığının ve tarihe yön vermiş şerefli mücadelesinin eseridir. Bağımsız Kürdistan demek yıkım demektir. Bağımsız Kürdistan demek Türkiye'nin kırım ve kopuşu anlamına gelecektir. Değil Biden ve Barzani'nin ömrü, gelecekteki torunlarının hayatı bile böylesi bir zehir ve zillete şahitlik edemeyecektir. Türk milleti Kürdistan'a izin vermeyecektir. Türkiye Cumhuriyeti evinin önünde kurulması planlanan ruhsatsız bölücülük ve düşmanlık kampına müsaade etmeyecektir. Bunun için beka diyoruz. Devletin toparlanması, sistemsel ve yönetimsel dengeye kavuşmasını öngörüyoruz. Çünkü Türkiye'nin hükümet etme sisteminde aksaklık ve arızalar giderilmezse karşımızdaki husumet cephesiyle mücadelemiz sekteye uğrayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti küresel ve bölgesel derin komplolara karşı yönetimdeki fiili çarpıklıklarla karşı koyamaz, cevap veremez.